Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Rosa'yı kasmaya devam ediyoruz. Bence hala en mantıklısı tek hesaplaşma arkadaşlar. O zaman girelim. Bu video Rosa'yı on dokuz rütbe yapacağız. İnşallah. En son arkadaşlar rakiplerimiz bir anda güçlenmişti. Ve bir anda maç kaybetmeye başlamıştık. En güzel duygularsın. A F K'yı öldük. Az kalsın bu arada alıyordu bize. Hemen şöyle enerjileri kasalım. Bu videoda daha saklanmaya çalışacağım. yedi savaşçı. Hemen şu tek enerjiyi aldık. dört enerjimiz olacak. üç bin hasara doğru tekte adım adım ilerliyoruz. Şöyle hemen saklanalım. dört enerji dokuz bin canımız var ve bizi alan zor olur yani. dört enerji gerçekten fena bir enerji sayısı değil. Şöyle dört kişiye düşsün. Düşsün. Hele bir dört kişiye düşsün. Ben direkt çıkacağım. Tamam, burada kimse yok. Bunu garantiledik. Arkadaşlar bir Dynamike Edgar'ı kovalıyor. Bir Edgar Dynamike kovalıyor. Dynamike sonunda o Edgar'ı aldı. dört kişi mi kaldı be bro? Açtı en son bir savaş vardı. An çıktım yanlışlıkla. dört kişi kaldı. Çıkıyorum abi. En güzel duygularsın. La la la. My bird. Ah, nami bird. Ah, sarım sıcak os. Nami bird. Ah, my bird. Ah, nami bird. Ah, sarım sıcak os. Nami bird. My bird. Nami bird. Ah, sarım sıcak os. Nami bird. My bird. Nami bird. Kabul olan tek duamsın. Hadi be arkadaşlar, olsun abi. Biraz uzun bir maç oldu. Altı kupamızı hanemize yazdırdık. Çok güzel. Son üç dört maç olur inşallah arkadaşlar. Düşüncemiz o yanda. Hadi bakalım. Şöyle gidelim hemen çalıya.
Orada bir Tomar yedi yüz elli üç var. Daha güzel bir yere saklanmam lazım. Dondurmala, dondurmala. Oh. O da aynayı al sen. Benim de kafam bir rahat etsin arkadaşlar. Yani Kit inşallah beni görmemiştir. Gördüyse bitebiliriz çünkü. O üç enerji, ben sıfır enerjiyim ama Rosa da az vurmuyor yani. yedi savaşçı, hadi bakayım. dört savaşçıya düşsün, çıkacağım. altı savaşçı. beş savaşçı. Hadi bakayım, dört savaşçıya düşebilir mi artık? Hadi bakalım. Demet takalım. Arabaya bindi. Bakın bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Sakın Kit, sakın. İşte bu Kit Edgar aldı. dört savaşçı var ama üç olsa da mı? Evet. Şimdi çıkacağım arkadaşlar. iki olmasını da beklemek biraz mantıklı gibi arkadaşlar ama bakalım yani. Biraz daha kalalım arkadaşlar ya. Enes Papa Patos Mother Nami bana sarımsı sıcak Nami bar Mother Nami bar. Aha hesaplaşma arkadaşlar. Oha. Tekte dört bin yüz yürüyor arkadaşlar. O oradan çıkmıştır diye düşündüm ama vallahi oradaymış. Olsun arkadaşlar, dokuz kupamızı hanemize yazdırdık. Ve arkadaşlar bu videoda on dokuz olmayalım biz. Sonraki videoda on dokuz oluruz. Şöyle hemen çıkışımızı verelim. on beş kupa kastık. Umarım beğenmişsinizdir. üç bin yedi yüz sekiz kupalara kadar yükseldik. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize çok seviyorum. Bay bay.